İstanbul'da bir dolandırıcı adeta Ali'nin külahını Veli'ye giydirdi. İsveç kronuyla alışveriş yapıp para üstünü İsviçre frangı üzerinden aldı. Kafası karmakarışık olan kasiyer dolandırıldığını bile anlamadı.
İçeceğim. 50 İsviçre frangı kaç TL? Ciddi misin sen? Evet. Ya şaka yapıyorsun zannettim.
Kasiyeri dakikalarca oyaladı.
Tamam. Çok uzak. Aa, müşteriye öyle söylenir mi?
Dikkatini dağıttı.
Yapma gözüm, akıllı bir kıza benziyorsun sen ya.
Sonunda da kasiyere İsviçre frangı diye 50 İsveç kronu yutturdu. Esnaf o dolandırıcıyı sokaklara astı, afişle ifşa etti.
Verdiği para da bu. Yani <laughs> hayatımızda hiç görmediğimiz bir para birimi zaten. Şu an elimizde kaldı.
Esnafı canından bezdiren olay Kadıköy'de yaşandı. Görüntülerdeki bu adam mağazanın etrafında uzun süre dolaştı.
Baya böyle bakınmış, hani içeride kim var, rahat dolandırabileceğim biri mi diye.
O dolandırıcı mağazadan içeri girdi, 120 liralık alışveriş yaptı.
İsviçre frangı kaç TL?
Havale yapma imkanınız var mı?
Ya ne gerek var böyle bir şey için, ufacık bir şey için ya?
İşte bu frank olduğunu iddia ettiği 50 kronu verdi.
Sen aptal bir kıza benzemiyorsun, yapabilirsin bence bunu, bir de kahve ısmarlarım sana gibi böyle üstüne giderek kızı dolandırıyor.
Kasiyer bu oyuna öyle inandı ki kasada para olmadığını görünce dolandırıcıdan akıl aldı.
Arkadaşımız kasayı açıyor, o kadar para çıkmadığını söylüyor. Bir de akıl vererek git esnaftan borç al o zaman, hani ödersin bozdurunca falan deyip önce tekele, ondan sonra da yanımızdaki pilavcıya yolluyor.
Para üstü çıkmayan kasiyer geldi, parayı benden aldı burada.
Gerçekse patronun dikkatiyle ortaya çıktı.
Kasiyeri dolandırmıştı. İşte gördüğünüz gibi verdiği para İsveç kronuydu ve değeri de 46 liraydı.
120 liralık mal aldı, üstüne 300 lira da para üstü aldı.
Kaybınız ne kadar oluyor?
Toplam 420 lira.
Dolandırılan esnaf polise gidip şikayetçi oldu.
Afişler astık duvarlara, diğer esnafların başına gelmesin diye. İnsanlar dikkatli olsunlar onlara karşı.
Bilmiyorum.
Yani ben sizi anlamadım, siz beni anlamadınız.
Olabilir. Ben kahvaltı yapmadım daha.